Gelsin. Aç bakayım ne diyor ses şeyini aç.
Çekince en son adam sensin. Bilgin olsun güzel kardeşim. Can ikimizle alakalı konuştuğu için senin de prim almanı istemediğim için, çünkü sen ultra prim istiyorsun. Yani ne yaparsan yap izleyici senin bir kayı bir türlü adamla PK yaptığın geçmiyor. Şu an dinletiyorsun farkındayım.
Gel gel yeni kaç abi gitmem.
Selam bütün izleyicilere selam oradan. Bir dakika dur, şu an izletiyor. Bütün izleyicilere selamlar, merhaba.
Bak hala gülüyor, hala sırıtıyor. Para peşinde bak. Ya amına koyduğumun.
Emre gerçekten kaliteli bir insandır. Emre'ye haksızlık yapılıyor şu anda. Kimse de prim vermeyin.
Senin saçını başını sikim ben.
Millet fark etmez bana
Amına koyduğumun güvenliği. Saçını sikim senin. Yarrak kafalı gülüyor bir de.
Ayıp.
Yarrak yarrak gülüyor amına koyduğumun salağı.
Emre'ye haksızlık yapılıyor diyor. Peki sen Can'a niye gidip benim arkamdan Can'a dedin ki Güven'i bir daha PK alma?
Sen kimsin yarram? Sen kimsin sen? Sen kimsin amına koyduğumun yarrak kafalı şaş gözlü. Gözünü sikim senin.
Ben de Muhammed'e buradan sesleniyorum.
O şaş gözünü sikim.
Diyor ya Emre'ye haksızlık yapıyor. Peki sen niye taraf oldun gittin Can'a dedin ki Güven'i at, bu Güven'i at istemiyorum. Güven'i engelle. Güven'e şunu yap diyorsun. Ha? Niye bunu dedin o zaman? Can sana söylüyorum yani şu an senin sayende ikisinin de izlenimin artmış.
Diyor. Telegram'a video atıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, şunu yapıyor.
İkisinin de izlenimi artmış kanka.
Ya kanka o ne konuşuyor ya? Sen yoktun oğlum.
Ne yaptığını bilmiyorsun oğlum, delirmişsin lan, kafayı yemişsin.
Ben var ettim lan seni. Sen yoktun.
Sen Canbequit değilsin artık kardeşim, değilsin.
Ya siktir git lan, ben seni var ettim.
Duydun mu?
Değilsin, İnsanlara karşı bir sempatin vardı, bitirdin lan onu, yazık günah lan.
Boş boş konuşma lan.
Gerçekten yazık günah. Şu an var ya kafayı yemişsin, ne yaptığını bilmiyorsun.
Yarrak kafalı hala konuşuyor arkamdan ya.
Sen bitmişsin lan diyor.
Ürünümü alıp kötüleyen sensin oğlum.
Sen kafayı yemişsin.
Düşünüyorken sen kalktın benim hakkımda ne düşündün, yazıklar olsun sana.
Ürünümü alıp kötüleyen sensin. Sen algı yaratma lan.
La bu niye?
Drama yaratma.
Ne bağırıyorsun oğlum sen?
Sana bir şey söyleyeyim mi Can? Bunlar şu an yolumda ve
Nasıl sinirlenmiş bak hele. Oh, çok korktum. Tanrım.
Emre sinsilik peşinde kral. Emre sinsilik peşinde, ben sana söyleyeyim. Çok büyük prim peşinde, çok. Çok.
Ayıp oğlum, niye anlamıyorsun?
Primci oldu ya bu ikisi. Amına koyduklarım ikisi adam oldu. İkisi adam oldu adam.
1000 tane yorum şu anda gelmiş güven çıksın diye, artık oradan sen yap prim mirim.
Ah. Güven kanka bir dakika çıksana kanka.
Ben o zaman ona güvenle PK yapma demedim.
Ha?
Güven sen bir çık kanka. Bunları bir alayım kanka ben. Sen bir çık. İkisiyle ben savaşırım, rahat ol.
Ama ben de senden rica ediyorum.
Sen
İkisiyle de bizim de ortak mevzumuz var. İkisi de beni de al.
ban yedik amına koyayım.
Ben çıkıyorum ben ama beni de al çünkü kusura bakma. Emeklerinin sana karşı yapılanlara ben de iki çift lafım var kanka. Çıkıyorum ben.
Evet sakin ol, sakin ol. Ben hepsini halledeceğim şimdi. Sakin ol. Sen çık.
Ben de senin yanındayım, beni de al ama bir şey olursa.
Tamam bir şey olursa alacağım. Çık sen kanka.
Tamam.
Sinirden acıktım ya yine. Acıktım sinirden. Kanka şimdi o ucube yarrak kafalı güvenlik ekmek almaya gidecek. İki tane pide söylüyorum. Sen git kapıya as. Sadece Emre abin gelecek. Emre abinle konuşacağım. Aradan çekil ucube. Ucube güvenlik. Aradan çekil. Çekil aradan. Çekil aradan. Sadece Emre abinle konuşuyor. Abilerin konuşacak. Sen bir sik değilsin. Çık. Çık aradan.
Amına koyduğumun yarrağı. Hemen primi gördü. Ay yayın açtı. Gerim oradan ne düşer bize? Ucube ya. Tam ucube ya kanka. Böyle ucube bir güvenlik olamaz abi. Hayatımda gördüğüm en ucube aptalın teki amına koyayım. Gözünü sikim senin. O şaş gözün var ya böyle yere doğru bak. Neyse kanka. O Emre'ye söyleyin açsın abi. Açsın o gözünü sikim senin ben. Yo yo o Emre'yi rencide edeceğim kanka, beklesin o. Gelsin buraya, gelsin gelsin.